Şimdi size bir ağacı tanıtmak istiyorum. Bu ne ağacı biliyor musunuz? Japon süs elması ağacı. Böyle minik minik elmaları var. Şu şekilde. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bu Japon süs ağacı aslında yaza doğru çok güzel çiçek açmasıyla biliniyor ve peyzaj alanında kullanılıyor. Daha sonra yaz ayında çiçeklerini döküyor ve bu şekilde elmalar veriyor. Nasıl güzel görünüyorlar. Sanki kiraz gibi. Bir tanesini alalım. Şimdi tadına bakabilirim. Nefis bir lezzeti var. Hafif ekşimsi, sulu sulu, ağızda mayhoş bir tat bırakıyor. Tabii bu şekilde taze olarak da yenilebilir ancak daha çok meyve suyu yapımında, reçel yapımında ve sirke yapımında kullanılıyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmesinin yanı sıra ayrıca C vitamini, potasyum ve demir açısından da oldukça zengin. Eğer bunu bulma şansınız olursa mutlaka deneyin derim. Tadı gerçekten çok değişik ve çok güzel. Evet, ben biraz süs elması topladım. Şimdi bunlardan bir reçel yapacağım ve yaptığım reçeli de sayfamda sizlerle paylaşacağım.